Gene çıkıyorlar. Bir şey var galiba.
Evet, bu yıl e, ilk defa Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak sahillerde cankurtaran hizmeti veriyoruz. Haziran ayı itibariyle, Haziran ayında başladık. Haziran ayından bugüne kadar yaklaşık bin beş yüz kişiyi boğulma tehlikesi getiren vatandaşımızı kurtardık. Sakarya, Karasu, Kocaali, Kaynarca sahillerinde otuz cankurtaran personeliyle görev yapıyoruz. on altı cankurtaran kulesi, beş tane jet ski, bir A T V ve bir cankurtaran merkeziyle diğer e, cankurtaran ekiplerinin, cankurtaran personelinin koruma kıyafetleriyle beraber yaklaşık iki buçuk ay oldu bu görevi yürütüyoruz burada. Bugüne kadarki kurtardığımız vatandaşların birçoğu genelde Karadeniz'i iyi bilmeyenler, Karadeniz'de yüzmeyi, yüzmenin gerçekten zor olduğunu bilmeyen vatandaşlarımız bu boğulma tehlikesini geçirmişler. Zaman zaman tabii ki tatilcilerimiz, e, stresli olan vatandaşlarımız var. Uyarıda bulunan e, deniz dalgalı olduğu, deniz dalgalı olduğu günlerde cankurtaran ekiplerimiz vatandaşlarımızı, suya giren vatandaşlarımızı uyarıyor. Tabii bazı bölgelerde bir takım vatandaşlar artık e, kendi durumlarını bilmiyorum, cankurtaran ekiplerimize saldırdılar. E, beş tane cankurtaranımızı, beş kişi cankurtaran ekiplerimizden beş tanesini yaraladılar. Hatta raporlu şu anda hala. Bu yüzden de özellikle rica ediyoruz, özellikle vurguluyoruz. Mutlaka cankurtaran ekiplerini, can kurtaranların uyarılarını dikkate alsınlar Karadeniz sahilinde.
Hevese bak, heves aynısı sen. Enes ne?
Efendim? Ben Mehmet abi. Evet, buyurun.
Biz şimdi şey aldık, rapor aldık. Biz paralar kesilecek mi? Kesilecek tabii.
Ben söyledim mi? İki dakika değil mi? Başka. İki dakika. Başka değil.